Luis Enrique tabii Barcelona'da çok büyük işler başardı.
Doğru.
Bir sezon içerisinde hangi kupalar varsa hepsini sildi süpürdü. La Liga'yı kazandı, Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. Bununla birlikte Süper Kupayı kazandı. FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nı kazandı. Kral Kupası'nı kazandı ve muazzam işler yaptı. Luis Enrique şimdi Paris Saint-Germain'e acaba eksik olan tek kupayı takdim edebilecek mi? Herkesin beklediği de Paris Saint-Germain'in de yıllardan beridir yapmış olduğu yatırımın asıl ana sebebi özellikle son yıllarda tamamen bu.
Tabii. Mbappe de ağlar herhalde öyle bir durumda.
Ağlar. Şöyle şey var ya filmlerde gözlük takıyorsun filan böyle insanın içini okuyorsun ne düşünüyor filan böyle. Mesela belki dışarıya belli etmez yapısı gereği ama baktığında böyle gözlerine o anda neler hissettiğini filan böyle öğrenmek ister bütün dünya. <laughs>
<laughs> Ya çok haklısın. Ya şey vardır ya, güzel sözü. Çözümün bir parçası değilsen sorunun bir parçasısındır. Yani günün sonunda en büyük sorun sen misin Kylian olur.